Hepinize merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ASTRO's Bot oynayacağız. Bir şey, en baştan başlayalım. Gördüğünüz gibi ilk defa oynuyorum bugün. Çok zevkli bir oyun zaten. Şöyle mi kırıyorduk? Şu, şunu da. Ne oluyor lan? Hmm. Geber. Ha, bunu tutuyorduk değil mi? Allah! Oğlum ne oluyor? Oh my god. Evet. Sanırım artık burası bizim meydanımız. Cubo meydanı. C P U mu olmasın o? Abi şurada bir tane kol var, çekeceğim. Oğlum gizli parkur buldum. Arkadaşlar ben o zaman YouTuber'lar değildim. Şey, çok zor parkurlar yapıyordum. Yere düştüm, öyle bir bağırıyordum ki hatta bağırabilirim. Hayatımda en en nefret ettiğim parkur. Hayır bak şurası çok gıcık işte. Eh yaptım. Ulan düşmüyor. Neyse ya. Ben bunu yapmayacağım. Ben meydanlara geçeceğim. Abi orada ne? Abicim beni içeriye alın. Al hızlı bitirme. Yok abicim. Ben buradan gidelim mi lan? Hadi gidelim, ne oluyor? He buradan şey yapıyoruz. Daha buraları açacağız. Oho. Tamam lan, ilk önce kutuplardan başlayalım. Serin kaynaklar. Allahu Ekber. Serin kaynaklar bot plajı. Ulan arkamızda bir şey var mı? Abicim buraya niye atlamıyorum ya? Hadi ASTROBOT. Bugün senin en eğlenceli günün. Allah paralar yaldırız çiğ çiğ. Allahu Ekber.
Simidimize taktık. Orada ne? Arkadaşlar orada bak. Bakın kar şeklinde şey var. Oğlum or oranın içinde ne var lan? He, onlar şeymiş. PlayStation beşin şey tuşlarıymış. Tamam anladım abi. Ulan ben sizi çiğ çiğ doğrayayım mı? Çiğ çiğ çiğ. Bakalım buradan ne çıkacak? Para mı ya? Oo, kol çıktı. Hmm, sanırım bu PlayStation beşin kolu ya. Sanırım şey bu. PlayStation dördün kolu olabilir mi? Çok benziyor ya. Arkasına bakalım. İyiymiş. Evet, ilk şeyimizi bulduk. Merhaba kuş. Hayatımda en büyük şey buldu bilirsin. Merhaba abi. Oğlum buralarda gizli yerler var lan. Aa, kol şeklinde yatak var. Abi uyuyorsa hemen onu uyandıralım. Aa, orada ne var? Puzzle mı lan o? Puzzle mı açalım? Biri gitti, çoğu kaldı. Kupa kazandı. Sanırım bu onları toplamamız gerekecek. Topladıktan sonra sanırım bir şey açılacak. Oo, daha var ya. O mu kaka mı? Bak deniz kabuğuymuş. Allah geberin. Sen bana mı uğraşsın eşek? Abimizi kurtaralım. Çek abi. Bunan. Puzzle'lar orada. Hmm. Bismillah. Biz de gömdük. Doğduk. Lan eşek sen benim mi? Geber lan. Yürü git. Git. Hmm. Yıktık. Abiler burada bir şey varmış.
Evet. Ağacın üstüne konacaktım ya. Konamadım. Ulan sana oyundur kim öldürüyor? Ay şurada çok sinir bir şey ya. Al lan şunu. Geber abi. Bismillah. Ay yine sıra kaldı. Oğlum kamera mı? Bu ne lan? Bu ne? Tövbe tövbe. Atla. Merhabalar abiciğim. Ne yapıyorsunuz bakayım? O gizli şeyler koymuşlar buraya. Alalım hemen. Şu paraları da toplayalım. Belki lazım olur. Hoppa. Bismillah. Geber abiciğim. Hmm. Burada şeyler var. Oğlum ben onu nasıl alacağım lan? Verin lan bana onu. O benim hakkım. Şöyle bir şey denesim. Hmm. Abicim o benim hakkım ya. Abi. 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 Abi önümü göremiyorum. Araba abi orada uçuyor lan. Abi rüzgar bitti hala da uçuyor musunuz lan? Bay bay ben gidiyorum. Şuradaki alalım. Allahu Ekber. Aa checkpoint. Şunu da alalım. Şuna. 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 Abicim çekilin lan. Abi biz buradan nasıl sıvayacağız? Ben o paraları nasıl alacağım ya? Sanırım anladım. Tamam anladım. Tamam. İlla buradan çıkar.
Evet. Abi şuradan checkpoint alabilir miyim ben? Oh abi biz abi şeyler yapıyor. Abi sen düş. Oluyor lan burada. Oha oha. Adam trambolin olmuş. Trambolin. Trambolin. Neyse hiçbir yerde altın, bıra- altın bırakmak istemiyorum. Abicim geldim. Hmm. Hatta. Parkur yapmışlar buraya. Neyse artık buradan gidelim. Aa, paralı kaçırmışım burada. Hoppa. Tam buradaki paraları da aldığımıza göre gidebiliriz. Abiler duş alıyormuş. Yaylı spamı. Ulan aile siz. Bismillah. Bu ne lan? Tavşan gibi zıplayacağım mı ben? Lan artık bu kaçırdım. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillah. Ben şuraya gitmek istiyorum hocam. Cam kırdım. Aa, şey varmış burada. Yapboz parçası. Tamam ikinci yapboz parçamızı da aldığımıza göre. Şuradan düğme basacağız sanırım. Aa, bir tane daha şey var orada. Kır abicim. Şuradaki filtreyi alalım. Ana. Allahu Ekber. Buraya bir şey saklamışlar sanırım. Oo, adamlar çok güzel şey yapıyor lan. Ne oluyor lan?
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum bu ne? Silah ne lan? Ta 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 ta. Oğlum bu ne? Like atıp abone olun yoksa size sıkarım ha. Like atıp abone olun. Neyse bunu da bulduğumuza göre. Oğlum adam içeri girmiş. Tamam buradan. Burada işimiz kalmadığına göre gidebiliriz. Ha, checkpoint aldık. So, lan lan. Ulan bir beni geçirseniz. Oo, abimiz gözlük takmış. Anam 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 anam. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa! Aa, finish! Finish! Bismillahirrahmanirrahim. Geber. Ha, burada bir şey var. Para. O zaman burada bir şey var. Bismillah. Paraymış. Sanırım şuradaki kapıyı açacağız arkadaşlar. O donuyorum. O ekranın dışında buzlar çıktı lan. Allah Allah ekber. Aa, penguş. Penguindir. Burada ne var? Peki ya burada ne var? Burada ne var? Bismillah. Hayır sır. Kuman Oğlum bu ne lan? Bu bildiğin televizyon kumandası lan. Bu ne oğlum? Bu bildiğin televizyon kumandası lan. Nasıl bir oyun konsolu olabilir ki? Neyse. Ayşe. ASTRABOT, ben sana sıcak kahve getireceğim. Ta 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 kır kır kır. Eski bir son. Bak bu. Lan ne kadar dikkatliyim lan. Beyler ne oluyor? E, e.
Neyse ben gidiyorum. Sonra buradan gideceğiz. Lan bir tane anahtar kaçtı. Aa, balon olduk lan. Oo, drift atıyoruz. Topaç Doğan S L X. S L X çok seviyoruz. Neyse şuradan checkpoint alalım. Abi. İzci kaldı. Ee, eski videolarıma göre burada sanırım gizli şey vardı. Evet. Siz suyu atabiliyor muyum? Atamıyorum. Ana, trambolin yapmışlar buraya. Allahu Ekber. Oo. Lan. Hayır. Abicim ama ayıp ya. Lan. Ya. Şurayı atlayalım. Bismillah. Ya. En azından yapbozu aldık. Bismillah. Topaç Doğan S L X. S L X. Demir abicim. Ben bir şey mi kaçırdım? Bunlar kırılıyor mu lan? Ana kırılıyormuş, yeni fark ettim. Oo, burada elektrik aksamları var. Demir abicim. Şuradan checkpoint aldık. Allah. Bismillah. Bismillah. Hayır ya. Yanlış atladım.
Ha eriyor burada. Tamam. Oğlum buralarda kaldı. Tamam şuradan checkpoint aldım. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Açsanıza kapıyı, bakın ne var. G T A beş güncellenmiş. Serin kaynaklar zıp zıp oteli. Ay anasını ya. Seni yer Ben şuraya gideceğim abicim. Bak burada gidilecek yer var. Anam. Bak ya oyun çok iyi yerleri saklamış lan. Neyse buradan gidelim. Zıp zıp oteli. Bismillah. Aa burası çok zor ya. Hoppa. Hayır. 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 Abi en baştan mı? Tamam. Şu anda bir şey yok. Tamam iyiyiz. Bismillah. Bismillah. Ya! Abi yeter. Tamam, sonuna kadar bekleyeceğim. Sabırlı olacağım. Bismillah. Ben bunu almadan gitmem hocam.
Ya ben yine bunu bırakmak zorunda mıyım ya? Neyse bir dahaki videoda alırız belki. Hem boş bırakalım ya. O parçalar hem çok önemli değil. Normalde önemli olduğunu biliyorum ama yani bir dahaki dönüşte alırız. Oğlum ne yapıyorlar? Nerede onlar? Bana kül yutturamazlar derler. Hadi cici dermeme. Cici dere. Şu an checkpoint alalım mı? Ölmüyorum. Aa burası da çok zordu ya. Şuraya gidebilir miyim ben hocam? Durun lan. Oğlum bunu nasıl açacağım lan ben? Wow. Ve burada videomuzun sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. yüz bin like gelirse devamını çekeceğim. O yüzden yüz bin like gelmesi lazım. Like atıp abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bak. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bay bay. Birazcık bekleyebilirsiniz. Bay bay.